Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle paylaşmak istediğim örgü modeli. Bakın bu şekilde. Gerçekten çok güzel, şık, gösterişli duran bir model. Yapılışı da oldukça kolay. Modelin arka yüzden görüntüsü de bu şekilde. Şimdi ben bunu orta kalınlıkta bir ip ve üç numara şiş kullanarak ördüm. Alt kısmına da tekstil tipi lastik ördüm. Modelle uyum sağladığı için bunu tercih ettim. Aynı modeli bir de angora ipi şöyle bakın çift kat yaparak ördüm. Gayet dolgun, gösterişli oldu. Onun da arka tarafını şöyle görelim. Bunu da üç buçuk numara şişlerle ördüm. Bakın aynı sayılarda ip ve şiş kalınlığı değişince örgünün büyüklüğü değişiyor. Ama gerçekten örmeye değer çok güzel bir model oldu. Her iki modeli birleştirerek kullandım. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeyelim. Modelimizin anlatımına geçelim. Şimdi modelin anlatımına geçmeden ön, hemen önce de şöyle ilmek sayılarından bahsedeyim sizlere. Şu büyük olanı da göstereyim. Şimdi ara modelimiz dokuz ilmekten oluşuyor. Modelin kendisi on ilmekten oluşuyor. Yani siz de ilmek sayılarını bu şekilde ayarlarsınız. dokuz, on. Yani on dokuz ilmekten bir model oluşmuş oluyor. Ara model dokuz ilmek, modelin kendisi on ilmek. Her iki tarafa da birer tane kenar ilmeği bıraktığınızda model tam olarak denk gelecektir. Şimdi ben sizlere anlatımını yaparken yine orta kalınlıkta bir ip ve üç numara şişler kullanarak anlatım yapıyor olacağım. Şöyle iki ara model ve bir ana modelden oluşan küçük bir parçada anlatım yapıyor olacağım. Alt kısmına yine tekstil tipi lastik ördüm. Üzerine ön yüzde iken modelimizi kurmaya başlıyoruz. Öncelikle sıraya başlarken kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıraya bu şekilde başladım. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek ters. bir, iki. Şişime bir kez ilmek doladım. Şimdi sıradaki iki ilmeği de ön taraftan batıp şöyle hafifçe genişletelim. Önden batıp sağ tarafa doğru kesiyorum.
Kenar ilmeğini aldım. iki ilmek ters ördüm. Burada bir arttırma yaptım ve iki ilmeği sağ kestim. Bir ilmek ters. Şişime yine bir kez ilmek doladım. iki ilmeği yine önden batıp sağ tarafa doğru kestim. Ve iki ilmek ters. Buraya kadar ara modelimizi yapmış olduk. Şimdi burgulu olan ana modelimize geçelim. İki tane ters ilmek örmüştük en son. Ondan sonra bir ilmek düz ördüm. İki ilmek ters. Bir ilmek düz. İki ilmek ters. Bir ilmek düz. İki ilmek ters. Şimdi burada toplamda dört tane düz ilmeğimiz olması gerekiyor. Bakın. bir, iki, üç. Şimdi yapacağımız dördüncü son düz ilmeğimiz. Buraya kadar da burgulu ana modelimizi yerleştirmiş olduk. Şimdi tekrar kenardaki ara modelimizi uygulayalım. iki ilmek ters ördüm. Şişime bir kez ilmek doladım. iki ilmeği önden battım. Sağ tarafa doğru kestim. Bir ilmek ters ördüm. Şişime yine bir kez ilmek doladım. Ve iki ilmeğimi yine önden batıp sağ tarafa doğru kestim. iki ilmek ters ve de kenar ilmeği. Modelimizi ön yüzdeyken kurmuş olduk. Şimdi dönüp arka yüze geldiğimizde modelimizin arka yüzünde ilmekleri sürekli gördüğümüz şekilde örerek devam ediyoruz. Kenar ilmeğini aldık ve bakıyoruz iki tane düz ilmek. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek düz. Sonrasında bir ters ilmeğimiz var. Bunu ters ördüm. Dolamış olduğumuz ilmekleri de ters örüyoruz. Baktım bir düz ilmek. Onu düz örüyorum. Bir ters, doladığım ilmeği de ters ördüm. Sonrasında iki tane düz ilmeğimiz var. Ne görüyorsam o şekilde örüyorum. Bir ilmek ters, iki ilmek düz, bir ilmek ters, iki ilmek düz, bir ilmek ters ördüm, iki ilmeğimi düz ördüm, bir ilmek ters, bakıyorum iki ilmek düz, Do-, ters ilmek ve doladığım ilmeği yine ters olarak ördüm. Bir düz, iki ters, iki ilmek düz. Bu da kenar ilmeğimiz. Onu da düz örerek sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi aldık. Sonrasında iki tane ters ilmeğimiz var. Bunları yine ters örüyoruz. Şimdi buraya ara modele geldiğimizde, şimdi bakın burada iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Sola keseceğim için. Yönlerini çevirdiğim iki ilmeği sol tarafa doğru kestim. Ve bu kez kesmeden sonra arttırma yaptım. Aradaki ters ilmeğimi ördüm. Yine sıradaki iki ilmeğimin yönünü bu şekilde çevirdim. Sol tarafa doğru kestim önce. Sonrasında da bir kez arttırma yaptım. Buraya kadar yine ara modelimizi uygulamış olduk. Ana modele geçeceğiz şimdi. Şu iki tane ilmeği de örelim. Burası da ana modelimiz. Yine gördüğümüz şekilde örüyoruz. Bir düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters. Bakın ilmekleri oldukları gibi örüyorum. Düz ilmeğimi düz ördüm. iki ters ve bir düz. Buraya kadar ana modelimizi oldukları gibi görerek ördüm. Dik kenardaki ara modelimizi örelim. iki ilmek ters. Bakın kesme yaptığımız yer. Önce ilmeklerimin yönünü çevirdim. Sonra sola doğru kestim. Ve bir kez arttırma yaptım. Bir ilmek ters ördüm. Yine iki ilmeği yönlerini çevirdikten sonra sol tarafa doğru kesiyorum. Ve bir kez doladım. İki ters ve de kenar ilmeğiyle bu sıramı da tamamlamış oldum. Dönüp arka yüze geldiğimizde arkada yine ilmekleri tersleri ters, düzleri düz olarak örelim. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. Devamındaki iki tane ilmeği ters ördüm. Bakın bir öncekinde bu tarafta dolama yapmıştık. Şimdi önce doladım, sonra da sağ tarafa kestim. Bir sağa kesiyoruz, bir sola kesiyoruz. Model bu şekilde ilerliyor. Aradaki bir tane ters ilmeği ördüm. Şişime bir kez ilmek doladım ve iki ilmeğimi ön taraftan batıp sağ tarafa doğru kestim. İki tane ters ilmek ördüm.
Şimdi model ana modelimize geçmiş olduk. Ana modeli bu sırada yine ilmekleri gördüğümüz şekilde örerek devam ediyoruz. Bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ilmek ters ve yine ara modele geldik. Önce bir kez doladım. Sonra iki ilmeği sağ tarafa doğru kestim. Bir ilmek ters ördüm. Bir doladım ve yine iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kestim. İki ilmek ters ve de kenar ilmeğiyle yine sıramı tamamladım. Şimdi dönüp arka yüze geldiğimizde örgümüzün arkasında yine tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Doladığımız ilmekleri de ters örüyoruz. Örgümün arkasında yine ilmekleri gördüğüm şekilde ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi burada bakın. Şu ana modelimizde şuradaki tersleri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada altı tane ters görünen sıra olduğunda modelimizin burma işlemini yapacağız. Bu sırada burma işlemi var. Kenar ilmeğini aldım. Devamına iki ilmek ters ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin yönünü çevirdim. Sola doğru kestim. Ve bir kez ilmek doladım. Bir ters. Yine sıradaki iki ilmeğimin yönünü çevirdim. Sola doğru kestim. Ve bir kez ilmek doladım. Devamına da bir ilmek ters ördüm. Buraya kadar ara modeli yapmış olduk. Şimdi buraya ana modele geldiğimizde buradaki ters ilmeği örmedik bakın. Şimdi sayıyorum. bir, iki, üç. Net olsun şöyle. Bakın bir ters, bir düz ve bir ters ilmeği atlıyorum. Devamındaki bir ters, bir düz ve bir ters. üç ilmek atlayıp devamındaki üç ilmeği ön taraftan sağdaki şişimi aldım. Diğer üç ilmeği şişimden çıkarttım. Onları da örgümün arkasından soldaki şişimi aldım. Ve bu ilmekleri tekrar sol şişe takıyorum. Burada ilmeklerin yerlerini değiştirmiş olduk. Şimdi yine ilmekleri oldukları gibi örüyoruz. Bakın ters ilmeğimi ters ördüm. Devamında bakın düz ilmek var. Bir düz, iki ilmek ters, Bir ilmek düz ve bir ilmek ters. İlmeklerin yerlerini değiştirdikten sonra yine tersleri ters, düzleri düz ördük. Şimdi diğer taraftaki burma işlemini yapacağız. Onu da diğer tarafa doğru. Yine üç ilmeği atlıyorum. Devamındaki üç ilmeği bu sefer arka taraftan. Sağ şişimi aldım. Önde kalan ilmekleri şişimden çıkardım. üç ilmeği sol şişime alıyorum önce. Sağ şişime arka taraftan almış olduğum ilmekleri de yine sol şişe getirdim. Şimdi burma işlemini yaptıktan sonra örüyoruz. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters ördüm. İlk burma işlemini yapmış olduk. Şimdi ara modeli yapalım. Bakın bir ilmek ters. Sonrasında ilmeklerin yönlerini çevirdim. Sol tarafa doğru kesme yaptım ve bir kez ilmek doladım. Bir ilmek ters ördüm. Aynı işlemi bir kez daha tekrarlıyoruz. Önce iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim ve ikisini birlikte kestim. Bakın önceki sırada buraya dolama yapmıştık. Şimdi buraya yapacağız. Takibi kolay bir model. Model bu. Bir doladım. iki ilmek ters ve de kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi arka tarafa geçtiğimizde arkada da yine ilmekleri oldukları gibi örüyoruz. Dilerseniz bu sırayı birlikte yapalım. Şuralarda bir karışıklık olmasın. Kenar ilmeğini alıyoruz. iki ilmek düz, iki ilmek ters, bir düz, iki ilmek ters. Devamında iki ilmek düz, bir ilmek ters. Bakın net görünmese de burada iki düz, bir ilmek ters, sonrasında iki ilmek düz, bir ilmek ters ördüm. iki ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, yine iki ilmek ters, iki düz ve kenar ilmeğiyle bu sırayı da tamamlamış olduk.
Alttan geldiği şekilde ilmeklerimizi ördük. Şimdi döndüm tekrar örgümün ön yüzüne. Şimdi şurada bakın iki diş ters sıramız burada oluştu. Bu altı sıra olana kadar altta yapmış olduğumuz gibi örmeye devam edelim. Bir kez daha burma işlemini yapalım. Örmeye devam ettim. Ara modellerimizi yine altta ördüğümüz gibi, burada da ilmekleri gördüğüm gibi. Ne demiştik? Bakın şuradan itibaren sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra olduğunda tekrar burma işlemi yapacağız. Bir kez daha yapalım. Net anlaşılır olsun. Kenar ilmeğinden sonra iki tersimizi ördük. Ara modelimizi örelim buradan. Sağ kestim. Bir doladıktan sonra bir ters, yine bir dolayıp sağ kesiyorum. Ara modelimiz anlaşılmıştır zaten. Burada bir dolamayı yapmayı unutmuşum. Hemen onu düzeltip geleyim. Hemen size de göstereyim nasıl düzelttiğimi. Bakın burada bir dolama olması gerekiyor. Onu sizler de unutursanız hemen bu şekilde düzeltmiş oluyoruz. Ne yapmıştık? En son ters ilmeği ördüm. Bir doladım ve sağ tarafa doğru iki ilmeğimi kestim. Sonrasında bir tane ilmeği ters olarak ördüm. Şimdi burma olan yerimize geldik, modelimize. Nasıl yapıyorduk? üç ilmeği atlıyoruz. Devamındaki üç ilmeği ön taraftan sağ şişimize aldık. Arkada kalan ilmekleri çıkartıp onları da arka taraftan sol şişime alıyorum. Bu şekilde ilmekleri çaprazlamış olduk. Önde kalan ilmekleri tekrar soldaki şişime getirip ilmekleri oldukları gibi örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz. Bir ilmek ters. Bakın düz ilmeğimiz. Onu düz ördüm. İki tane ters ilmek ördüm. Bir düz ilmek ve bir ters ilmek. Burmamızın ilk tarafını yapmış olduk. Şimdi aksi yönde diğer burmayı yapacağız. üç ilmeği atlayıp devamındaki üç tane ilmeği arka taraftan, atladığım üç ilmeği de ön taraftan sol şişime aldım. Ve hepsini yine sol şişimde birleştirip tersleri ters, düzleri düz olarak örelim. Bir ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz ve bir ilmek ters. İkinci burgu işlemini de yapmış olduk. Şimdi bir ters ördüm, bir doladım, iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kestim. Bir ilmek ters, bir dolayıp yine iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kestim. İki ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. İkinci burmayı da yapmış olduk. Şimdi burada başladığımız sırada yine altıya ulaştığında tekrar burma işlemi yapacağız. Bu şekilde yukarıya doğru model ilerliyor. İlerlediğinde de görüntüsü bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.